Bir zamanlar Cinderella adında bir kız vardı.
Kül Kedisi masalı yeniden yazılıyor.
Bu ayakkabı kimin ayağına uyarsa onunla evleneceğim.
Evet, uydu.
Ve ben de senin prensinim.
Hayır, durun, durun.
Bu yılın muhteşem macerasına hazır olun.
Ama dürüst olmak zorundayım. Ben birine aşık değilim.
Hemen onu yakalayın.
Bambaşka bir serüven.
Sakın onu kaçırmayın. Yakalayın onu. Benimle evleneceksin Cinderella.
Dava dosya numarası 357 Cinderella. Suçu masal dünyasından masal kaçırmak ve başka bir masalda yaşamayı istemek.
3 gün içinde sarayda bu düğünü yapmak zorundayım.
O masalı bir an önce bulmalıyım.
Hayır, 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 hayır.
Sessiz! Evlenmeden önce sonu farklı olan o masalı bulup mahkemeye sunman için sana 3 gün süre veriyorum.
O masalı asla bulmamalı.
Ne oluyor böyle?
Maalesef masal diyarının sınırları çöküyor. Bakın.
Yardım edin.
Sen bu masalda olmak istemediğin için bütün dünyada boğuluyor.
Ben prensle evlenmek istemiyorum. Sen de bir prensle evlenmek istemiyorsun. Bu kadar çabuk pes edemeyiz.
Büyülü bir yolculuk. Kendi masalını yaz
Kalbimin sesini dinleme özgürlüğü.
ve dünyayı kurtar.
Bu çılgınlık herkesin hayatını tehlikeye atmaya başladı.
Hayır, burada olmalıydı.
Onları bulmak için alayı toplayın.
Kül Kedisi 12 Eylül'de sinemalarda.
Bu bir işe yaramaz. Çünkü evlenmek istemiyorum.